F beş kategorisindeki hortumlar tam bir doğal afet özelliği barındırır. A B D Oklahoma'da böyle bir hortum yaşanmıştır. Bu hortumun hızı yaklaşık iki yüz mil yani üç yüz yirmi kilometre olduğu biliniyor. Alev rüzgarı yangını yayıyor. Ormancılıkta ateş hortumu ya da ateş şeytanı olarak anılan doğa olayı özellikle orman yangınları gibi ısının yüksek olduğu bölgelerde türbülanslı hava koşullarında bulunuyor olması ateşten girdapların meydana gelmesine neden oluyor. Bu girdaplar etraflarındaki parçaları içine çekip yakarak büyüyebiliyor. Ateş hortumu sıcaklık farkından ötürü çevrelerinde hızı saatte yüz kilometreye varabilen rüzgarların oluşmasına sebep olabiliyor. Kıvılcımlar yüzlerce metre mesafelere kadar giderek yanmaları, yanmayan alanları da yakabiliyor. Çok tehlikeli. Bir bölgede hiç yağmur yağmayıp sadece dolu yağarsa hortum oluşmaktadır. Nem olmayan bölgelerde meydana gelen güçsüz hortumlar az yağışlı süper hücre olarak isimlendirilmektedir. Yağmur ve dolu ile birlikte oluşan hortum klasik süper hücre ismini almaktadır. İnsanoğlunun atmosfere ciddi anlamda zarar vermesi hortum olayının yaşanmasına sebep olmaktadır. Hava kirliliği sonucu mevsimlerin dengesi bozulmakta ve çok yıkıcı hortumlar meydana gelmektedir. Kar hortumu tehlike saçıyor. Kasırgalar günler içinde oluşur ve saniyeler içinde bir anda ortaya çıkar ve etraflarında ne varsa yıkar geçer.